Evet, 3, 2, 1, kayıt.
Yuvana hoş geldin yiğidim.
Heyecan verici bir maceranın başlangıcı sadece bir adım ötede. Bannerworld Online'a hoş geldiniz. Burada her krallığın kendi efsaneleri, hikayeleri ve muhteşem kaleleri bulunuyor. Bannerworld Online'da kahramanca savaşlar yapacak, ormanın gizemli derinliklerinde keşfe çıkacak ve karanlık klanların zindanlarında heyecan dolu anlar yaşayacaksınız. Her kararınız savaşın akışını etkileyecek ve maceranızı şekillendirecek. Eşsiz zırhlar, güçlü silahlar ve sınırsız macera sizi bekliyor. Bannerworld Online'a katılın ve kendi destanınızı yazmaya başlayın. Roleplay'e yeni mi başlıyorsunuz? Endişelenmeyin. Bannerworld'de herkes için bir yer var. Roleplay sizin hayal gücünüzde can bulan bir dünya. Kendi karakterinizi yaratır, onun hikayesini şekillendirir ve diğer oyuncularla etkileşim içinde bulunarak büyüleyici bir evrende yaşarsınız. Bu videoda sunucumuz içerisinde yaşanan gerçek roleplay örneklerine göz atacağız. Ve hatırlatmakta fayda var. Bu sadece başlangıç. Videoların ardından siz de kendi roleplay serüveninize başlamak için ilham alacaksınız.
Ne olacak ulan? Ne olacak ulan? Ne olacak?
Durun, durun.
Burada bize artistlik yapamazsın.
Düzgün konuş lan.
Burası bizim bölgemiz. Otur yerine, sıranı bekle, yemeğini ye ve siktir ol git buradan.
Hatun sen karışma lütfen. Ben en iyisi askerleri çağırayım.
Askerleri çağırma amına koyarım buranı.
Ya sen hayırdır?
Diken amına
Şerefsiz. Piç.
parçala.
Patron bak hele bir şey diyeceğim sana. Bak bak bana bak. Geçen ben Bergom'a gittim ya. Orada Han'a gitmiştim falan. Oraya bir gezgin tüccar geldi. Dedi ki ben önden geldim, arkadan büyük bir kervan geliyor. Orada büyük bir ganimet elde edebiliriz ha.
Dur yolcu. <laughs> Hey, dilini mi yuttun? Konuşsana.
Bize zarar vermeyin. Biz sadece geçmek istiyoruz. Başka yolumuz yok efendim.
Buradan geçmen için belli başlı şeyler yapman lazım. Mesela vergi.
Tamam, tamam. İstediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Lütfen bize zarar vermeyin.
<laughs> Başkanım, bu iş çok kolay olacak. Baksana şu bedeviye. Tir tir titriyor. <laughs>
<laughs> Nelerim var çabuk göster bakalım, yoksa karının biraz bağırsaklarını görmek zorunda kalacaksın buralarda.
Beyim!
Evet buyur yeğenim.
Beyim, ben Kuzeyt'in bir köylüsüyüm. Beyim, bir büyüklük yapın. Bana bir bohça ekmek verin. Açız, fakiriz.
Parayı göreyim. Tabii ki de vereceğim.
Ne parası beyim? Bizde para yok.
Bir de parasız mı istiyorsun? Gel buraya, gel gel gel.
Aa, kızma beyim, kızma.
Gel. Al kafana.
Tamam.
Git buradan git. Hele dur bakalım.
Söyle ya.
Han Hazretleri, yaşlı bir ihtiyar seninle görüşmek ister. Bu parşömeni sana iletmemi istedi. Buyurun.
Çağırın gelsin hele.
Tamamdır bey. İhtiyar, içeri giresin. Sakın yanlış bir hareket yapayım deme. İlerle bakalım.
Tamam. Yüce Kaan Hazretleri, yalvarırım affedin.
Gel hele gel. Yuvana hoş geldin yiğidim.
Bannerworld Online Versiyon 3 Sülfür Dönemi.